Selamun Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu sevgili arkadaşlar. Allahu Teala'nın rahmeti, bereketi, fazileti hepinizin üzerine olsun inşallah sevgili takipçilerim. Nasılsınız arkadaşlar? İyi misiniz? İyisinizdir inşallah. Az sonra inşallah ben sizlere yüzümü çekerek çekim yapacağım. Şimdi şöyle sizlere bir çekim yapayım dedim. Ne yaptık? Sabah işten geldim. Hamur yoğurdum güzel 6 kilodan sevgili takipçilerim. Şimdi onunla kuru yufka yapacağım biraz. Çünkü arkadaşımın sacını ne zamandır bekletiyorum. Şimdi onları yapıp artık arkadaşımın emanet sacını vereyim. Sağ olsun, Allah razı olsun. Bir kere arayıp da getir bile demedi. Ama artık biraz kuru yufka yapıp biraz yumuşak yufka yapıp artık onu geri vermek istiyorum. Evet, şimdi şu yufkalık için şöyle pazımızı ilk önce bir yaptım. Hamurun biraz dinlenmesi lazım diye. Şimdi de yine gözlemeler falan yapacağız arkadaşlar. Şimdi yine öyle kahvaltı hazırlayacağız onları. Onları da öyle pazarladım. Sacımızı şöyle yerleştirdim. Evet, ben biliyorsunuz uzun bir süredir bayağı bir rahatsızlandım. Yaklaşık 2 haftadır böyle çok halsiz ve çok bir ne bileyim berbat bir şey yaşadım. Yani böyle halsizlik. Yani böyle bir zor dönemden geçtim diyeyim arkadaşlar. Biraz biraz epey biraz ayağa kalktım sayılır. Arkadaşlarım geldi bu ara, sağ olsunlar ziyaretlerime. Birer birer geldiler, Allah razı olsun, duymuşlar. Tabii ki gelirken boş gelmemişler. Allah razı olsun, çam sakızı çoban armağanı, herkes bir şeyler koymuş. Sevgili arkadaşım da yine böyle bir şey hazırlamış bana, çaydı, B vitaminiydi, haptı, yani böyle bir magnezyumdu, bir şeylerden böyle bir çaydı. Zencefil, zerdeçal, husus internetten ısmarlatmış. Bardakları da dahi kurabiyesi, çikolatası hazırlamış getirmiş. Yine bir kızım, köylüm gelmişti Gülşen biliyorsunuz kahvaltıya. O da güzel böyle reçel, böyle bir de kendisi yapmış bunları arkadaşlar. Közlenmiş kırmızı biber, patlıcan demişim. Kabak, tövbe tövbe ne kabağı ya. Ayva reçeli arkadaşlar. Ayva reçeli yapmış kendisi. Onlardan getirmiş. Onları da şimdi kahvaltıyı hazırlayacağız. Özge de evleri toparlıyor. Hamurları hazırladık. Ben de şimdi biraz yavaş yavaş açıp gözlemeler yapmaya çalışacağım. Kahvaltılık şeyler de zaten hazır gibi. Bu şekilde güne başladık. İnşallah arkadaşlar günümüzü hayırlı eylesin Rabbim. Görüşmek üzere. Evet sevgili arkadaşlar, sevgili takipçilerim, uzun zamandan beri neredeydim? Az önce de sizlere kısacık anlattım. Veya bir rahatsızlık geçirdim arkadaşlar. Rahatsızlığım aşırı derecede halsizlik, hiç kalkamadan böyle sanki birisi soru soracak cevap verecek mecalim yok bir şekilde. Yaklaşık 2 haftadan beri yatıyorum. Bilmiyorum karda falan gezdim, üşüttüm mü bilmiyorum ama öksürük gibi herhangi bir şey yoktu. Sadece halsizlik. Hiç yani elimi kolumu kaldıracak halde değildim.
Neyse biraz kendimi toparlamaya çalıştım arkadaşlar. Dediğim gibi arkadaşlarım da sağ olsunlar tek tek duyanlar böyle rahatsızlığımı. Şimdi YouTube'dan beni takip eden arkadaşlarım tekli tekli geçmiş olsuna geldiler. Allah razı olsun. Gelip hatırımı soran, telefon açıp hatırımı sorup geçmiş olsun diyen sevgili arkadaşlarım, sevgili takipçilerim. Özlem'e dedim ki kızım benim adıma oraya bir yazı yaz. Çünkü şimdi merak edenler olur. Hani bazen 4-5 gün geçiyordu ama bu kadar uzun zaman kalmamıştık diye söyledim. Sağ olsun o da sizlere duyuru yaptı. Sizler de bana hep geçmiş olsun dileklerine bulundunuz. Allah razı olsun. Çok teşekkür ederim arkadaşlar. Bu arada 3 aylar girdi. Rabbim inşallah 3 aylar hakkımızda hayırlı eylesin. Yani biliyorsunuz bu ay kazma ayı, Recep, Şaban, Ekim ayı, Ramazan'da toplama ayı diyoruz. Rabbim inşallah bizleri en güzelini yapıp 3 ayları geçirip Ramazan'ın şerifini, bereketini, faziletini alıp inşallah Rabbim müjdesini erenlerden eylesin arkadaşlar. Evet, sabah gösterdim sizlere, işten geldim. Yine işe başladım bu hafta arkadaşlar. Çünkü biliyorsunuz eksik olan yerlere gidiyorum ben. Nerede işçi ihtiyaç varsa oraya gidiyorum. İşten geldim, hamurumu yoğurdum. Şimdi biraz malzemeleri hazırladım gözlemelik. Şimdi kahvaltıya gözlemeler yapacağım. Özge de burada arkadaşlar. O da şimdi evleri temizledi, toparladı. Bugün yufka yapacağım dedim. Halsizim ama olsun. Yapmam lazım onu. Yavaş yavaş oturduğum yerden yaparım. Onlar da inşallah toparlarlar arkamı. Bu şekilde yufkamı, hamurumu yoğurdum. Şimdi oturup gözlemeler yapmaya çalışacağım. Sizlere ara ara çekim yaparım inşallah dedim. Böyle bir açılışımızı bir başlayalım dedim arkadaşlar. İnşallah görüşmek umuduyla ara ara.
Evet arkadaşlar, ben pazıları böyle yaptım. Şöyle birazdan bu şekilde şimdi pişirmeye başladım. Açıyorum bir taraftan. Şimdi Özge de çıkarıyor benim şöyle. İşte böyle onları yapıyor. Evet arkadaşlar, böyle pişiriyoruz. Biraz mantarlı, biraz peynirli, bir tanesi ıspanaklı. Dikkat et, elim yaktı bismillah.
Ay bismillah.
Elin yaktı mı?
Yok, yakmadım, düştü.
Tamam. Ama kıymalı da hazırladık iç harcı. Peynirli. Şu da ıspanaklı olması lazım. Bu şekilde değişik değişik yapıyoruz. Böyle burayı da aldığımızda tereyağını sacın üzerinde değil de burada sürüyoruz arkadaşlar. Çok sürme kızım. Bu şekilde şöyle şunlar da malzemelerimiz. Kıyı şey bitti, mantar bitti. Burada Gülşen vardı. Gülşen'in Özlem'e de gönderdik <clears throat> 4-5 tane. Şu anda biz şimdi bunları kahvaltı için hazırlıyoruz. Kahvaltı yapacağız az sonra arkadaşlar. Böyle güzel oluyor. Sizlere de tavsiye ederim. Ben seviyorum. Çocukluğumuzdan böyle annem de çok yapardı. Kulakları çınlasın canım anneciğim. Mutlaka böyle yufka türü, böyle gözleme türü şeyleri yapardı ve halen de biz izne gittiğimizde yapar. Biz de ne bileyim çocukluktan öyle alıştığımız için herhalde aynen bu şekilde böyle. Sabah Özge'yle de konuşuyoruz. O da diyor anne ben de çok seviyorum diyor. Demek ki insan alışınca oluyor. Bu şekilde devam ediyoruz biz. Az sonra yine sizlere göstereceğim. Kabaktan da bakalım yapasımız var. Eğer canım çekerse, halsizlik çok olmazsa. Ve şöyle yufka açarken çok yorulmazsam arkadaşlar biraz kabak gözlemesi yapabilirim. Bu şekilde görüşürüz inşallah. Evet, şimdi kahvaltıya oturduk. Biraz ekmek yaptık. Arkadaşlar gördüğünüz gibi ıspanaklıydı, kıymalıydı, peynirliydi, mantarlıydı. Bayağı bir yaptık. Şöyle güzel Özge kahvaltı hazırladı. Allah razı olsun yavrum, eline koluna sağlık. Eşim de bakkala gitmişti, oradan geldi. Böyle bir kahvaltı hazırladık. Şöyle geçen biliyorsunuz kar manzaralı. İyi bir karın sevasını sürdük arkadaşlar. Teras boşala kaldı. Yaklaşık 10 gün kaldı neredeyse. 10 güne yakın kar vardı terasta. Bakın her yer şimdi açıla kaldı. Şimdi en yakın zamanda bahçelerde de yavaş yavaş artık bir şeyler yapmaya başlarız artık inşallah havalar böyle güzel giderse. İnşallah diyelim arkadaşlar. Biz böyle oturduk, kahvaltımızı şimdi yapacağız. Ihlamur yaptık bu sabah, çay demlemedik çünkü şimdi kahvaltıdan sonra hemen kalkıp yufka yapacağımız için sadece ıhlamur yaptık. Ihlamur da seviyorum ben. O da baksanıza dururken çok demini almış. İnşallah böyle bu şekilde devam ediyoruz.
Evet arkadaşlar. Dünkü vlogu kapatamadım. Bugün onu şimdi kapatayım dedim. Sabah işe gittim geldim. Eve geldim, biraz kahvaltı yaptım. Sonra camiyi temizledim. Şu anda camiden içeri girmeden dün evleri silmiştim komple. Bugün de merdivenleri sileyim dedim. Aslında dün silecektim. Yarın camiden gelince silerim diye silmedim arkadaşlar. Bu şekilde böyle bugün hava çok güzel. Dün de çok güzeldi. Ve biz evde geçirdik dün, aslında niyetlerimiz vardı ama bazen olmuyor dedim. Evet, şimdi biliyorsunuz burası kar gördü, don gördü. Epeydir silemediydim. Şimdi şöyle güzel bir sileyim. Aslında cif bir şey döksek iyi olur da. Şöyle bir şeyini alayım da olmadı cif dökeriz. Sizler ne yapıyorsunuz sevgili arkadaşlar? İyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. İnşallah hasta olanınız yoktur. Ben biraz bu ara bayağı bir rahatsızım, inanın halen iyi değilim. Ama yapacak bir şey yok. Hayatta olmak zorundayız, ayakta olmak zorundayız. Evet arkadaşlar, ben şurayı iyice bir ciflemem lazım. Çok teşekkür ediyorum yazdığınız güzel yorumlar için. Allah razı olsun sevgili arkadaşlar. Ben sizlere buradan veda edeyim çünkü iyice bir sürtmem lazım. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın, dostça kalın.